Herkese selamlar. Ee, kolay gelsin. Çalışmalar umarım iyi gidiyordur. Bugün neler yaptım göstereceğim. Yaklaşık dört beş gündür video atamıyordum. Geçen hafta pek iyi çalışamadım ama haftaya iyi bir giriş yaptım. Dün altı buçuk saat falan çalıştım ama on gibi falan bıraktım. Gerçekten kafam almadı yani. Ee, verimsiz olacak. O yüzden bıraktım. Başlayalım abi neler yaptığımızla. Ee, bu kitapta çemberde uzunluğu bitirdim şeyden. Ya bu kitaptan bitirmedim daha da. Ee, Eyüp Bey'den bitirdim. İşte şuradan çok fazla test çözmedim bu arada. Nereye kadar gelmişiz? Buraları da hallettik. Ee, aslında bayağı bir çözmüşüz yani. sekizde çözmüşüz. Aynen dokuza gelmişiz. Ne kadar var burada kazanım odaklı? üç testim kalmış. Sonra yeni nesiller geliyor. Çember, daire zaten sonra kısa bir konu. Ardından analitiğe giriş yaparız. Ardından türev. Türevde e, Eyüp Bey'den izledim. Abi şuraları ben çözmeyi unutmuşum bu kitabın. E, neyse artık türevin geometrik yorumu ile ilgileneceğim bu hafta. Büyük ihtimal full burada uğraşırım. E, belki artan azalanlığa girerim. E, geometrik yorumu dün üç D'den bitirdim. Onu da gösteririm. Sonra buradaki örnek soruları çözdüm en başta. E, örnek soruların ardından buraya kadar geldim. Buraya da bugün başlayacağım. Şurada bir, iki, üç, dört test var. Burada dört test olduğuna bakmayın. Gerçekten bayağı uzun sürüyor. Ardından biyolojide, doktor biyolojinin kitap nerede? Orada çok önemli değil artık ya. Onu oraya koymuşuz. Ee, biyolojide abi e, neydi onun ismi? İlk üniteye başladım on ikinci sınıfın. Genden proteine. İşte burada nükleik asitlerin keşfi falan filan notları ala ala gittik. Ee, gözüküyor değil mi? Boş yeri göstermeyelim. Şöyle biyoteknolojiye kadar geldim. Hatta burayı da bitirmişim yani. Aynen biyoteknolojiye kadar geldik. Bugün de biyoteknolojiye başlayacağım. Onu da bitiririm bugün. Ee, buradan da kitabı zaten yeni almıştım. Bu arada bence bu kitap abartılıyormuş. Onu fark ettim. Hiç güzel değil. Hiç beğenmedim. Bok gibi soruları var. Ee, neyse ama yine de çözdük. Şöyle göstereyim. Bu arada renkli kalem e, kullanmaya başlamam e, sebebi annem almış gelmiş. Sırf o yüzden kullanıyorum. Yoksa e, hiç böyle huyum değildir yani renkli kalemle tik atmak falan. Neyse. Barış problem. Buna da başladım günde işte bir altı yedi tane falan çözüyorum. Geçiyorum işte öyle. Sonra yapamadıklarımı şu şekilde işaretliyorum. Ee, burada gördüğünüz gibi şu soru güzelmiş abi bayağı. Bakayım size. Siz de görün. İşte burada da tek bilinmeyen içerene geldik. Bugün işte şuradaki beş soruyu çözeceğim. Ya beş soru, on soru öyle öyle gidiyorum. Kafama göre. Ee, kimyada Burada bayağı ben deneme çözdüm de dün e, şunu çözdüm, bu denemeyi. Deneme on full geldi. Şu soruda bayağı zorlandım bir ama sonra yaptık. E, şu soru fena değildi. Yani şurada aklıma gelmişken tekrar bir şey yapacağım. Katalizör nasıl oluyordu onu bir hatırlayamadım bir. Ona bakacağım. Neyse bu hafta zaten A Y T kimya dene A Y T kimya ne alaka ya? A Y T denemelerine de girmeye başlayacağım. Burada da işte abi nerede lan? Türevin geometrik yorumunu komple bitirdik. Hatta şurada e, fiziksel yorum falan da bitirdik de şurada artan azalana kadar geldik. E, tamamdır. Sonra Altuğ Güneş'ten elektriği bitirmiştim ben. Hem Altuğ Güneş'ten izledim elektriği hem de fizik evimden izledim. Tekrar oldu yani. E, yani bu elektriği bitirdim ben komple burada. Sayaçlar falan filan. Sonra manyetizmaya başladım. Manyetizmada dün iki video izledim sadece. iki miydi? Aynen iki idi herhalde. Manyetik alanı bitirdik komple işte. E, solenoid'deki alan. Buraların yazılı olduğuna bakmayın. Ben siliyorum buraları. Bunlar geçen seneden yazdıklarım. Silip tekrar not alıyorum. Geçen sene pek iyi almamışım notları. Keşke bir de şöyle e, şey kalemle yazmasaymışım. Neyse yapacak bir şey yok. İşte burada da manyetizma kaldı. Ondan sonra bir e, tekrar zaten on ikinci sınıf bitti. Elektrik manyetizma da bitecek. Ardından e, mekanik kısmına baştan döneceğim. Düzgünce mekaniği de çalışacağım. E, bu kitaptan da türevde şeyler vardı. Onları çözdüm. Yani parçalı ve mutlak türevi niye bu kadar uzun almış bilmiyorum ama işte pratik oldu. Hızlı hızlı çözdük burayı. Burada da geometrik yoruma kadar gelmişiz. Burada da dört test varmış. Bunu da çözeriz. Tabii de daha şimdi yeni yenice şundan işte fizikten ilk üç üniteyi şey yaptım, çalıştım, sorularını çözdüm. Tekrar ettim bir. Bu şekilde yani bu da. Ee, onun dışında başka göstereceğim, e, söyleyeceğim bir şey var. E, bundan sonra her gün işte üçgenden bir test, dörtgenden bir test e, ve T Y T'den de iki üç konu belirleyip onlardan da yarımşar test çözeceğim. E, T Y T için de şunu kullanacağım. Soru Bankası üç D. Bu benim bomboş. Aslında orijinal de vardı da orijinali bayağı çözmüşüm ben ilk senemde, yani mezun, mezun olmadan on ikinci sınıf senemde bayağı çözmüşüm. O yüzden bundan öyle hafif hafif atacağız. Gerçekten T Y T'de deneme çözmekten nefret ediyorum. Branş denemelerini çözmekten. Çünkü abi bilmiyorum ya, branş, bazı branş denemelerinde sorular o kadar saçma oluyor ki. Neyse yapacak bir şey yok. Ee, zaten haftada bir tane şey atıyoruz. Neydi onun ismi? Genel deneme. O yüzden bir tane de kendim atarım. T Y T matematik denemesi. Onun dışında yapmam çünkü A Y T çalışıyorum full. Ve A Y T'ye çok zamanım gidiyor. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, yorumlarda yazarsınız nasıl gidiyor sizin çalışmalar. Hoşça kalın.